Gazetesi'ne geçiyorum. Bugün bir Ankara gazetesini ulusal gazetelerin arasına aldım. Zaman zaman bunu da yapacağım. Hem yerel gazeteleri vereceğim hem de bazen yerel gazeteleri ulusal medya ile birlikte sunacağım efendim. Bu da bu senenin yeniliği olsun. Bakın ne kadar çarpıcı bir manşet. Ankara haberi ama herkesi ilgilendirebilir. Cafer Külahlıoğlu'nun manşeti. Hukukçu Yassıkaya, Başkent Gaz'ın apartman girişlerine borç duyurusu bırakmasını eleştirdi. Ankara'nın doğalgaz dağıtım özelleştirmesini alan Başkent Gaz kartlı sayaçları faturalı sayaçları çevirirken, bakın kartlı sayaçlar var. Kartlı sayaçları faturalı sayaçlara çevirirken 300 dolarlık güvence bedelini yok sayıp değişim nedeniyle de 440 lira alması tepkilere neden oldu. Ve borçluları da kapılarına böyle bir duyurular asmışlar ve borçluları afişe etmek kişilik hakkına saldırıdır demiş hukukçu Yassıkaya. Bu da işte bugün Son Söz gazetesinin manşetinde. Bir de artık memnuniyetle söyleyebiliriz ki İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat'in her eve, her dükkana bir Çalar Saat değil, her eve, her dükkana bir mahalli gazete satın alalım şeklindeki kampanyası. İşte Diyarbakır'dan Çorum, Çorum Haber'e. Trakya'dan mesela Edirne gazetelerinden Emek Gazetesi'ne kadar, Tunceli'ye kadar her yerde yaygınlaşıyor. Ve Orhan Uğuroğlu bizim bu kampanyamızı nasıl da güzel sahiplendi. Bu kez de Meral Akşener'le ve Temel Karamollaoğlu ile konuşmuştu. Bu kez de CHP lideri